Merhaba arkadaşlar. Bugün size e, V P N tanıtımı yapacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Roblox kapandı ya da başka siteler falan kapandı diyelim. Size önereceğim bir şey var. Ee, V P N var. Ve bu V P N gerçekten işe yarıyor. Hem de bedava arkadaşlar. V P N'imizin adı bir nokta bir dört bir nokta bir nokta bir bir nokta bir. Ee, uygulamayı açıyorsunuz arkadaşlar. Kolay bir kurulumu var zaten. Şimdi buradan başlıyor. Burası açılım ekranı. Benim bir V P N'im daha vardı. Ama çok iyi çalışmıyordu. Yavaş çalışıyordu biraz. Ben de bunu buna başladım. Warp modu var. Warp modu e, V P N. V P N yani e, şu bir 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 D N S modu e, onun ne işe yaradığını çok bilmiyorum. Böyle açılıyor. E, internet e, bu arada internet lazım değil. D N S moduna geç. Tekrar açılıncaya kadar e, böyle seçenekler var kapatabileceğiniz. Warp Plus var. Ben Warp Plus'ı önermiyorum. Çünkü Warp Plus çok bir şey yapmıyor uygulamada. Buradan destek sekmesi var. O destek sekmesine gidip anlamadığınız yerleri daha iyi anlayabilirsiniz. Umarım V P N'i e, umarım V P N'i seversiniz, beğenirsiniz. Benden bu kadar. Hepinize bay bay.